Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyun oynamayacağız. Bugün bir önceki promods haritasında arşiv bozuk hatası alanlar için tekrardan kısa ve özet bir promods nasıl indirilir ayrıntıları anlatacağım. Eğer bu videoyu sonuna kadar dinlerseniz arşiv bozuk hatası almayacaksınız. Atlamadan ve eksiksiz dinleyin lütfen. Şimdi yapmamız gereken ilk indirilen dosyasına şuradan girdiğimizde nasıl yapacağımızı hemen zaten şurada klasöre girdik. İndirilenlere girdik. Bakın şuradan indirilenlere tıkladık. Şurayı komple bir temizlememiz gerekiyor. Herhangi bir promods önceki, hani şu an neredeyiz? 2.57'deyiz. 2.56, 2.55 versiyonuna ait herhangi bir promods dosyası olmaması gerekiyor. Ben indirdim. Hazır olması için. Başka ne olması gerekiyor? 64 bit olması gerekiyor. Onu da hemen göstereyim. Ha, pardon, ona geçmeden önce mod. Belgeler, hatta uzun versiyonunu göstereyim ben. Belgelere girdik. Euro Truck Simulator 2. Mod klasörüne girdik. Şurada, bakın şurada şu kadar bir promods olması gerekiyor. Yani kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 16 tane gerek yok. Çok kısa. 7 tane dosyayla promods haritası açılıyor. Burada da eski versiyonu tam izledikten sonra bunu kapatalım. WinRAR'a gireceğiz. WinRAR ya da 7zip fark etmiyor. En baştaki fark etmiyor. Şunu bir tanesine girelim. 64 bit olanını inceleyeceksiniz. Onu da nereden göreceğiz? Hemen onu da göstereyim. Yine klasöre girdik. Bu bilgisayara girdik. Sağ tıkladık. Özellikler. Eğer 32 bit ise 32 bit, 64 bit ise 64 bit. Bakın şurada 64 yazıyor. Sistem türü 64. Gördüğünüz gibi. Burada öğrendikten sonra buradan WinRAR 64 biti olanı indirmiş olacağız. Hatta şuraya WinRAR 64 ya da 32 yazınca çıkıyor zaten. Gezginlerden direkt 64 bakın. 32 mi 64. İkisinden hangisi uygunsa onu indiriyoruz. Bu tamam. Bunu indirdik, kurduk. Promods'a geldik. Mutlaka bir hesabınız vardır. Bende var. Hatta köpeğin ismi Tarçın 1801 olarak açtım. Uyumluluk ETS 2. Girdik buraya. Bakın en üstte 1.42 2.57 sürüm hatası olmamak için ETS 2'yi 1.42 tam versiyonu çekmemiz gerekiyor.
ProMods'ta 2.57 olması, yani sürüm hatası olmamak için şu olması gerekiyor. 1.42 ETS ProMods'ta 2.57. Yoksa çakışıyor. Aynı zamanda neymiş? Going to İskandinavya, Fransa, İtalya, Baltik ve son çıkan Karadeniz DLC'si olması gerekiyor. Yani cracklerseniz ya da farklı bir yerden indirirseniz ya da bu DLC'lerden herhangi bir tanesi eksik olursa hiç ProMods'ta indirmeye kalkmayın. Çünkü hata verecektir. Burada her şey tamamsa, hatta şöyle Türkçe yapalım. Yüklemek dedik. Şimdi zaten ProMods'un sayfasında burayı herkes, bizim Türklerin en büyük yaptığı hata. Şurayı okumadan direkt geçiyoruz. Yani ezbere iş yapıyoruz. Ne diyor? Def dosyasını yaratın. Abi tıkladık buraya. Def dosyasına. Hatta size bir önerim var. Çok kaza yapan arkadaşlar için burada hasar yok. Bakın normal hasar, hasar yok. İki kat hasar gibi. Hasar yok işaretlerseniz direkt çarptığınızda hasar almayacaksınız. Bu bitki örtüsüyle alakalı. Bilgisayarınız çok iyiyse yüksek, standart ya da ultra yapabilirsiniz. Benimki orta bir bilgisayar olduğu için uzak mesafe, yani yüksek performans PC seçtiğimde herhangi bir kasma donma yapmıyor. Bilginiz olsun. Buradan isterseniz kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ben ellemiyorum. Buradan başka bir harita kombinasyonlarına ile Türkiye haritasında birleşmiyor. Rus map'te birleşiyor. Veya benzeri haritalar olursa şunu işaretlersiniz. Bu da Special Transport DLC'si kullanıyorsanız tiki işaretlersiniz. Bende var, o yüzden tikli. Burası da tamamsa, yani indirdim, oluştur dediğinizde oluşturuyor. Ben indirdiğim için tekrardan indirmeyeceğim. Oluştur diyorsunuz. Bu tamamsa bunu kapattık. İkinci adıma gidiniz diyor. İkinci adıma gittik. Şu PayPal Türkiye'de geçmediği için, yoksa 11 lira verip herkes direkt indirdi ama maalesef şuradan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar dosya 1, dosya 2, iki tane indirme hakkı veriyor tek seferde. 1 indirdik, 2 indirdik, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye kadar indirdik. 8'i en sona indirin. Çünkü hemen onu da göstereyim. Bakın şurada iki tane zip dosyası var. Bu 8, bu da 1. Bizim asıl indirmemiz gereken 1. Ama bunlar da eksik olursa arşiv hatası verecektir. Ne yapıyoruz? Dediğim gibi 1'i indirdik, 2'yi indirdik. Bekliyoruz, bir 15 dakikada falan indiriyor. 3, 4 indirdik, 5, 6 indirdik, 7'yi indirdik. Bekledik. En son 8'i indirdik. Şurada gördüğünüz gibi hepsini sırayla indirdik. Şunları toplayıp şöyle toplayıp hemen Şuraya atıyoruz. Hiç klasöre bile çıkartmaya gerek yok. Direkt masaüstü. Bakın şuraya tıkladığımızda üzerine ne diyor? 1. Şuraya 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsini indirdik. 8'de indirdik. Tamam mı? Her şey okeyse şunların hepsini atmanıza gerek yok. Bende hata verebilir çünkü yüklü. Bilgisayarda dediğim gibi arşiv hatası olmaması için hem indirilenlerden hem mod klasöründen eski versiyonlarını tamamlıyorsunuz. Ve aynı dosyayı iki kere indirmiyoruz. Bakın hepsi gördüğünüz gibi şu bir herhangi bir parantez içinde falan yok. Aynı dosyayı iki kere indirmedim. Bir kere indirdim. Tek seferde temiz iş. Yoksa arşiv hatası mutlaka verecektir. Bakın sağ tık yaptık. Birlikte aç falan demiyoruz. Diğer seçenekler hangisini indirdiyseniz ister 7 ziple ister WinRAR'la. Bakın dosyaları buraya ayıkla diyeceğiz. Dosyaları ayıkla ya da buraya ayıkla. Bakın herhangi bir arşiv hatası vermedi. Gördüğünüz gibi direkt indiriyor. Buraya kadar izlediyseniz herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Hatta dosya bir tanesi çıktı. Bakın. Şimdi buraya kadar tamamsak bu bir bitirsin. Onu da göstereceğim. Şunların hepsini atmayacağız. Şunların hepsini atmayacağız. Sadece 7 tane dosya atacağız. Hangileri atacağınızı hemen göstereyim. Sadece birden çıkanları atacağız. Buraya ayıkla dedim. Ayrı bir yere ayıklayacak şuraya. 2 çıktı. 3 çıktı. 4. Tabi bu biraz uzun sürebilir. Bilgisayarın performansına göre değişir. Bilginiz olsun. %87 tamamlandı mı her şey okeylenecek. 91, 92. Dediğim gibi bilgisayarın performansına göre birazcık uzun sürebiliyor ya da kısa sürebiliyor. Kaç tane oldu? 1, 2. Tamam. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane dosya çıktı. Bir de def dosyası 7. Şunu bir silelim. Şimdi ne yapıyoruz? Şu çıkanların hepsini şöyle, hatta şöyle yapalım. Şöyle tuttuk abi. Tamam mı?
Şunu açalım. Mod klasörü. Şunu da küçük yapalım. Şöyle sağ tarafa alalım. Şunların hepsini tuttuk. Sürükledik. Bunun içine attık. Ben atmıyorum. Çünkü bende var. Gördüğünüz gibi bakın. Def dosyasıyla beraber kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane promods dosyası olacak. 16 taneye gerek yok. Hatta SCS'nin pardon, Promods'un dosyasının hepsini indirdikten sonra 4 nolu adıma gidiniz dedi. Bakın ne diyor? Accent. Hemen karşılaştıralım. Accent. Nerede? Bak şurada. ProMods Accent. Def dosyası. Def dosyası. ProMods Map. ProMods Map. Media. Media. Model 1, 2, 3. O da var hemen. Hemen göstereyim. Model 1, 2, 3. Şunların olması yeterli diyor. Bu kadar. Bitti. Hepsini mod klasörüne attıktan sonra her şey tamamsa kendine bir çünkü en altta oluyor. Bazen hata verebiliyor. Şuraya sıralanıyor. Sayfayı yenile diyeceğiz bir kere. Diğer seçeneklerden. Sayfayı yenile dedik. Yeniledikten sonra şuraya geliyor. Kapattık. Bununla da işimiz bitti. Hatta aşağı alalım. Bununla işimiz bittikten sonra Euro Truck Simulator 2'ye giriyoruz. Buraya kadar dinlediyseniz herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Tabii yine yaşarsanız yorumlarda konuşuruz. Niye gelmedi? Heh. Şimdi mod yöneticisini açtık. Sıralamaya Promods'un sıralamasında herhangi bir şeye gerek yok. Direkt otomatik yapıyor. Şunlar hatta son oynadığımız arkadaşlar da kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini bir. Hatta şu online için gerekli. Onu da nereden indireceğizi hemen göstereyim. Eğer konvoy yapacaksanız şunu indirmeniz gerekiyor. ProMods 2.57 konvoy mod. 3, 2, 1 gördüğünüz gibi map'ı indirdik. Map'ı attık. Medya'ya Accent'i attık. Şunu mecbur buraya atıyoruz. Mod klasöründe oluyor. Normal oynayacaksanız, Signal'da oynayacaksanız bunu aktif ediyorsunuz. Multi oynayacaksanız bunu aktif etmenize gerek yok. Her şey okeyse değişiklikleri onayla diyorsunuz.
Oyuna devam et diyorsunuz. İlk kurulumda bilgisayarın performanslarına göre birkaç dakika bekleyebilir açılırken. Buraya kadar her şey tamamsa herhangi bir problem yaşayamayacaksınız. Multi'de nereden aktif edeceğinizi hemen onu da göstereyim. Nerede bizim Steam? Şurada. Topluluğa gidiyoruz. Topluluk. Atölye. Şuraya Euro Truck yazalım. Euro Truck Simulator 2'ye girdik. Açıldıktan sonra şuraya promods Convoy. Bakalım çıkacak mı? Oyundan bakarak yapalım. O ismi yazmadan çünkü direkt çıkmıyor. Yani multi oynayacak arkadaşlar için. Multi oynamayacaksanız onu aktif etmenize ya da abone olmanıza gerek yok. Neydi ismi? Hemen bakalım. promods 2.57 Convoy Mode. promods 2.57. promods 2.57. Enter diyelim. Çıkacak mı? Çıktı. Şurada. Bunu isterseniz açıklama bölümüne koyarız. Sıkıntı yok. Ya da promods 2.57 yazınca direkt çıkıyor. Bak tikli zaten. Abone ol. Abone ol dediğinizde zaten otomatik olarak yüklüyor. Onu da aktif edersiniz. Multi'de oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Burada da uyarı vermiş zaten. Bu DLC'lerin olması gerektiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, umarım yararlı olmuştur. Abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ailemiz sizin sayenizde büyüyecek çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.